Merhaba arkadaşlar. on dört Şubat iki bin yirmi bir Pazar İzmir ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak üç, dört, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, yedi, iki, sekiz hatta beş numarayı da ilave edebilir. İkinci ayak beş, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı ile dördü ilave edebilir. Üçüncü ayak beş, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, altı, yediyi ilave edebilir. Dördüncü ayak bir numara bilirkişi Mehmet Kaya ile tek olur. Dördüncü ayakta bir numara bilirkişi tekimizdir. Beşinci ayak yedi, üç. Son ayak yedi, bir, dört, beş, üç, iki şeklindedir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak üç, dört, bir. İkinci ayak beş, üç. Üçüncü ayak beş, üç. Dördüncü ayak bir tek. Beşinci ayak yedi, üç. Son ayak yedi, bir, dört, beş, üç, iki şeklindedir. Bu da İzmir ikinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdur. İzmir tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.